Gelmedi babam. Unuttu beni. Herkesin anne babası geldi. Bir tek o gelmedi.
Babanın çok işi varmış o yüzden.
İşi vardı Zeydi.
Ilgaz savcım yok. Kendisine ulaşamıyoruz. Telefonu kapalı sayın savcım.
Ne demek Ilgaz yok ya?
Bulacağız, merak etme. Ilgaz savcımı bulacağız.
Yıllarca nefes almış bir bedeni ebediyete uğurlayacaksın.
Otoparkta bulduğumuz kan Ilgaz savcıma ait çıktı.
Allah kahretsin.
Bence her insan nasıl öleceğini seçebilmeli. Çünkü ölüm de doğum gibi kutsal.
Seni gebertirim, duydun mu? Gebertirim seni!
Nasıl ölmek istersin?
Bilmiyorum. Çünkü ölmek istemiyorum.
Yargı yeni bölümüyle Cuma akşamı BluTV'de.